Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Arora Max T yüz elli C C motorum hakkında bir yıl kullandıktan sonra dokuz bin kilometre yaklaşık yol yaptım. Bir yıldır kullanıyorum. Günde işe gidip geliyorum işte. İş yerim evime on dokuz kilometre, on sekiz kilometre uzaklıkta. İşte totalde otuz sekiz kırk kilometre kadar günlük yol yapıyorum. Son zamanlarda bu, e, yirmi dokuz yirmi dokuz altmış kilometreye kadar çıktı son bir aydır. Öyle gidip geliyorum. Günde altmış kilometre yol yapıyorum. Motor hakkında, e, iyisini kötüsünü gözlemlediğim kadarıyla yaşadıklarımı size aktarmak istiyorum. Videoya geçelim. Şimdi öncelikle motoru iki bin yirmi üç Ağustos'ta aldım. Ağustos'un ikisinde, e, almıştım. Bir yılı geçti. Geçen gün ayın ikisinde sigorta yeniledim. iki bin beş yüz, iki bin üç yüz on dört T L'ye Quick Sigorta'dan yaptırdım. Kasko yaptırmayı düşündüm. altı bin liraya bir kasko teklifi vardı ama kaskoda çalınmayı karşılamıyor. Yani çok saçma geldi. Çalınma durumu şöyle karşılıyor. Sadece kapalı otoparkta olacak ve fişiniz olacak. Yani benim zaten fişim olsa, kapalı otoparkta olsa otoparktan hesap sorulur yani. Onun dışında sokağa bıraktığınızda, yollarda herhangi bir yerde çalınırsa karşılamıyor. Öyle de anlamsız olduğu için direkt sigorta yaptırdım sadece. Motora özel şey yok. Yani koruma demiri üretilmemiş. Ben de N-Max'in koruma demirini aldım. Ustaya götürdüm. Usta takabilir miyim, takamaz mıyım bilmiyorum, deneriz falan dedi. Ben de güvenemedim. Gittim kendim taktım. Yani biraz zor oldu, yorucu oldu. Orasını uydur, burasını kısalt, burasını kır gibi şeyler yaşandı. Bir şekilde oturttuk sonra. Tek başıma yaptım ve çok zor oldu. Bir yardım edecek biri olursa daha iyi olur. Ondan sonra koruma demiri yapınca ayaklığı içeride kaldı. Yan ayaklığını indiremiyordum. Yani zor indiriyordum. Ee, çalıştığım yerdeki teknik servisteki bir abilerden rica ettim. Ona ekleme ayaklık yaptık. Şimdi videoda onları göstereceğim. Ondan sonra, e, bir dikiz aynası aldım motora. Dikiz aynasının hiçbir işlevi yok aslında. Yani hiçbir işlevi yok derken ben, e, geriyi göreyim diye kullanmıyorum. Çünkü baktığım zaman algım dağılıyor. Çok geniş açılı gösteriyor. Ama kendimi görmek için güzel, keyifli gösteriyor. E, hoşuma gidiyor yani giderken kendimi izlemek keyifli oluyor. Onun dışında zaten, e, yan aynalara taktığım küçük kör nokta aynaları bütün işimi görüyor. Yani normal kendi aynasını kullanmıyorum bile neredeyse. Gerek olmuyor. Ee, onun dışında iki ayna arasında bir bar yaptım. O barı da E, satın aldığımda telefon tutucu takmak için bir şey arıyordum. Bar sattıklarını öğrendim. O zaman iki bin yirmi üç Ağustos'ta altı yüz T L idi. Ben onu kendi imkanlarımla çalıştığım yerden, e, bir fiksatör dediğimiz bir şeyi uydurarak kendim bağladım. Telefon tutucuyla bağladım. Telefon tutucuyu da, e, kullanacağım zaman önüme çevirecek, kullanmadığım zaman arka tarafa itecek şekilde planladım. Yer de kaplamıyor. on numara oldu. Motoru kullandığım sürede başıma gelenlerden bahsedeceğim. Motoru aldım. Her şey yolundaydı. İlk başta yüz beş kilometre kadar hıza çıkabiliyordum. Sonra zamanla doksan beşe kadar düştü. Yani bundan önce S Y M Jeton dördüm vardı. O da öyle yapıyordu. Yani bakıma götürüyordum. Temizliyorlardı. Yağlayıp ballayıp tekrar aynı hıza ulaştırıp veriyorlardı. Bunu servise götürdüğümde bunların zaten olabileceği maksimum hızın doksan dört doksan beşlerde olduğunu söylediler. Değiştiremeyeceklerini. Bakım yaptırdım. Yani bakım zamanı değildi. Yine de yaptırdım. Düzelmedi. Bir şey değişmedi. Şu an dokuz bin kilometre civarlarında motor. Ee, doksan dördü geçmiyor. Maksimum doksan beş oluyor. Hız konusunda öyle. Onun dışında, e, motor henüz beş buçuk altı aylıkken motor kendi kendine istop etmeye başladı. O şekilde bir, biraz kullandım. Sonra bir gün yolda kaldım. Hiç çalışmadı. E, bir sekiz kilometre kadar bir mesafede tamirhaneye götürmem lazım ama çalıştıramıyorum motoru. E, çekiciyle görüştüm. Çekici çok yüksek fiyat istedi falan. Biraz uğraştım bir şekilde maaş alınca istop etmeden, gaz kesmeden sekiz kilometre kadar bir yol gitmeye çalıştım. Sürekli yollarda yine istop etti. Biraz tehlikeli bir yolculuk oldu kaza anlamında. Ama, e, ulaştım bir şekilde. Bıraktım ustaya. Usta dedi ki bunun altındaki kablolar yanmış. Yani hiçbir sebep, hiçbir etken yok kabloların yanması için. Su değmedi. Hiç yıkamamıştım bile yani ben çok motoru yıkamıyorum. Hiç yıkanmamıştı bile motor ki hani su kaçmış desem. Zaten yağmurda çamurda su alacaksa motor neden var? Neyse işte garantiye girecek mi dedim. Yok, girmeyecek dediler. Yani benden kaynaklı değil. Hiçbir etken yok ve garantiye sokmadılar. Tüm tesisatın değişmesi on iki bin liraydı o zaman. Ee, benim götürdüğüm usta sadece yanan yerleri değiştirip bin liraya, bin lira gibi bir fiyatı teslim etti bana. Şu an altı ay geçti. Henüz bir sıkıntı yaşamadım o anlamda. Gidiyor. Bir sıkıntı yok. Geçen gün yine motoru çalıştıramadım ama. Bu sefer yine ustayı aradım. Açmayınca saat sabah sekiz buçuktu. Direkt ustaya gittim çünkü çalıştıramadım bir yarım saat. Yarım saat sonunda bir şekilde marşı aldı.
Ben marş kesmeden yine aynı şeyi yaparak bu sefer on sekiz kilometre gibi bir yol gittim. Ee, hiç stop etmeden ustaya ulaştırdım motoru. Sabah işte ustaya götürünce açtı şeyi, e, akünün olduğu yeri açtı. Oradaki sigortalardan bir tanesinden bir tanesi işte içinde beş altı tane sigorta olan bir kutu oksitlenmiş. Fotoğraflarını eklerim şimdi. Ve duman çıkıyordu. Yani hiçbir şekilde anlamadığım bir şekilde sürekli bir elektrik aksamında bir sıkıntı yaşanıyor motorun. Servis ağları çok kötü Aurora'nın. Niye derseniz ben bu kablo yandığı zaman başka bir ustayı aradım. Çünkü iki ay sürdü benim bu sorunu çözmem. Hani altı aylıkken oldu ama motor yapıldığında sekiz ay olmuştu motor alalı. Başka bir servis aradım. Servis dedi ki biz kendi sattığımız işte motor sahiplerine öncelik tanıyoruz. Tamam, olabilir. Bana bir gün verdi. Bir buçuk ay sonraya. Yani ben zaten iki aydır uğraşıyorum. Bir buçuk ayda seni bekledim. Üç buçuk ay oldu. Kendi aldığım yer çok uzak, götüremiyorum. Yani servis ağında bir sıkıntı var. Yani seçenek de yok. Mecburen götürüp bekliyorsun yani. Yapabileceğim bir şey yok. Ondan sonra başka motorla ilgili başka bir sıkıntı yaşamadım. Her şey güzel yani. Konforu iyi. İlk başta selesine alışmakta zorlandım biraz. Çok erken bel desteği geldiğini düşünüyordum. S Y M kullandığım için öncesinde. E, ona da bir on on beş günde alıştım. Biraz zor oldu ama. Ondan sonra koruma demir yaptığım için bir gün polis çevirdi beni. Dedi ki plakalığın okunmuyor. Dedim ki nasıl okunmaz ya? Plaka okumasa H G S kesmez. Ceza gelmez. Yani bir yıldır da bu motoru kullanıyorum. Dedim hiçbir polis böyle bir şey söylemedi. Okunuyor yani, ne okunmuyor? Ben eğilmek zorunda kalıyorum dedi. Dedim eğilebilirsiniz. Olabilir yani. Ondan sonra dedi ki bir daha görürsem ceza yazarım. Dedim fabrika çıkışı motor. Yani başka bir vida yeri yok plakalığın. Olabilecek maksimum yerde duruyor zaten. Beni ilgilendirmez, bunu aşağı al dedi. Gittim yeni bir plaka siparişi verdim. Plakalık siparişi. Onu ona ekledim. Uzattım. Yani iki yüz lira maliyeti oldu ama bir daha polise denkleşmedik. Denkleşirsek diyeceğim yani bir iki yüz lira bana borcunuz var.
Genel hatlarıyla motorumuzun özelliklerinden bahsettim. Kullandığımız aksesuarları anlattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.